Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Bir Gece Masalı dizisinin yeni bölüm çekimlerinden muhteşem kamera arkası görüntüler getirdim. Dizinin sevilen ve güzeller güzeli oyuncularından eğlenceli ve renkli kamera arkası muhteşem görüntüler geldi. Dizi oyuncularımızın dış çekimlerden birbirinden güzel paylaşımları gelmeye devam ediyor. Kamera arkası yeni görüntüler geldi. Sevilen ve seçilen oyunculardan olan başrol oyuncu Su Burcu, Yazgı Coşkun ve Burak Deniz'in birbirinden yeni karelerini, yepyeni kamera arkası görüntülerini sizler için yayınlıyorum. Dizinin başrol oyuncuları eğlenceli ve renkli paylaşımlar yapmaya devam ederken ben de kamera arkasından gelen birbirinden yeni set çekimlerinin görüntülerini videoma ekleyip sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Bakalım yeni haftada yeni bölümde neler yaşanacak? Can Feza ve Mahir rolünü canlandıran çiftimiz Su Burcu, Yazgı Coşkun ve Burak Deniz'in eğlenceli ve renkli kamera arkası görüntüleri ve paylaşımları gelmeye devam ediyor. Oyuncularla eğlenceli vakit geçirmeye çalışan o birbirinden yeni paylaşımlar yapan Su Burcu, Yazgı Coşkun'dan yeni Instagram paylaşımları da gelmeye devam ediyor. Yepyeni kareleri kanalımda yayınlamaya devam edeceğim. Bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilikse benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler.